Herkese merhaba arkadaşlar, ben MSP Sesli kanalından Yağmur. Ben de Açelya diyecek kimse yok. Niye? Çünkü yanımda Açelya yok. Nedeni de ona mesaj attım ve bana geri dönmedi. İnterneti kapattı, görmüyor olabilir. Bu yüzden ben de size bir video hazırlayayım dedim. Çünkü bugün 3 Aralık ve ilk video tarihi zamanı. Bu yüzden size acele acele bir video çekmek istedim. Zorunluyum. Sizin için. Umarım beğenirsiniz. Eğer video kötü olursa kusura <laughs> bakmayın. Çünkü hem ilk videom, ilk deneyişim ve acele işe geldiği için kötü olabilir. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi seyirler.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer yorumlar kısmında istek videolarınızı yazarsanız hem bize yeni içerik üretmiş hem de bize destek olmuş olursunuz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.